Uysal Teknik kanalından herkese selam dostlar. Bugün LoL 5S'te LoL deneyeceğiz. LoL açıyor mu açmıyor mu? Ve bir de açmazsa ne yapabiliriz? Onu göstereceğim. Ben denedim. Telefonumuza oyun maalesef açılmıyor. App Store'da oyunun desteklediğini görebilirsiniz. Zaten desteklemese indiremezsiniz. Şöyle LoL yazayım ben. Zaten Wild Rift. Burada bakın zaten birisi de yorum yapmış. Cihazım 5S ama oyun açılmıyor gibisinden. Bu iPhone ile uyumlu diyor. Bakın. Kamera netlesin. Uyumluluk iOS 10 üzeri telefonlarla oynanabiliyor. Zaten minimumda 5S istiyor yani. Bizim yazılımımızda 12.5.1. Oyuna girelim. Şöyle. Bunun hakkında çok fazla bir video yok arkadaşlar internette 5S hakkında. Bu oyun bu cihazda oynanmıyor. Bunun için yapılması gerekenleri söylemişler. İşte telefonun ön belleğini temizleyin gibisinden. Yani uygulamanın ön belleğini silin. İşte telefonu yeniden başlatın gibisinden böyle önerileri sunmuşlar. Telefonu yeniden başlat, aç, kapat vesaire. Veya da oturumu kapat, aç gibisinden söylemişler. Arka seslerden dolayı videoyu duraklatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Belki size gelmemiş olabilir ama şimdi tekrar devam edelim. Bu ekranda kadar herkes geliyordur muhtemelen. Buradan giriş diyorum. Farklı bir oturumla giriş yapın. Hani başka bir oturumla giriş yapmayı deneyin diyenler de olmuş. Öyle de denedim. O şekilde olmuyor arkadaşlar. Yani boş yere denemeyin. Bakın. Birazdan atacak. Evet. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Her türlü atıyor. <clears throat> 3-4 yöntem var. Az önce de saymıştım. Uygulamanın yani LoL'ün ön belleğini temizlemek. Telefonu yeniden başlatıp açmak falan filan. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunun hakkında bir Riot açıklama yapar. Ya da işte bir bizden komple uygulamayı kaldırırlar. Yani en kötü iPhone 6 ile oynanabilir hale gelir. Ya da oyuna bir güncelleme gelir. İşte düşük sistem için. Ki öyle olursa da bence hiç oynamaya değmez. Zaten kasar falan, kasar falan yani. Yani kasa kasa da oynamaya değmez. Ya benim görüşüm. Bu şekilde arkadaşlar oyun açmıyor maalesef. Bu yüzden PUBG'ye devam ederiz. <laughs> Size boştan yere denememiz için video hazırladım. Veya da indirmek istiyorsanız internetiniz yani fazla bir 3 GB falan interneti var. Bunun oyun içinde de indirmesi olacaktır. İnternetiniz azsa boştan yere yüklemeyin. Telefon açmaz. Yani açmıyor zaten gördüğünüz gibi. En düşük iPhone 6 oynuyor bunu. Bizim cihazlarımıza bir güncelleme falan atarlar. Yani yazılımla alakalı olabileceğini söylüyor ama bizim yazılımımız son sürüm. Ki bizi zaten bu oyun içinde sırf yazılım göndermezler Apple olarak. Gönderse bile zaten kaç gönderecek? Gönderse de bir işe yaramıyor. Çünkü boş yazılımlar gönderiyorlar. Ne fark var ne performansa bir şeyler var falan. Yani hiçbir fark yok. Bir şey yok. Yani boş yazılım geliyor. Bir iOS 13 zaten 5S almaz. Alırsa misal 12 7 1 alır. O da dediğim gibi inşallah fark olur. Oyun açar ama ben zannetmem. Bu video bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu indirmeyin. Oyun açmıyor. Boşta yine interneti gitmesin. Videom bu kadardı. Videomu beğenirseniz beğenip kanala destek olmak için abone olursanız sevinirim. Like atmayı dediğim gibi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.